Ödemiş'in kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü kutlamaları saat onda Hükümet Meydanı'nda gerçekleştirildi. Kutlamaya Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş İlçe Emniyet Müdürü Hasan Özge, İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş, Ödemiş Muharip Gaziler Derneği üyeleri, muhtarlar, Ödemiş İlk Kurşun Efeler Derneği ile çok sayıda protokol üyesi ve vatandaşla katılım sağladı. Saat onda başlayan etkinlikte Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Atatürk Anıtı'nın huzuruna çelenk bıraktı.
Ödemişli siz değerli hemşehrilerimi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyor. üç Eylül Ödemiş'in Kurtuluş Günü, Özgürlük Günü, Bayram Günü hepimize kutlu olsun.
İstiklal Marşı'nın ardından bir dakika siren çaldı. Ardından Ödemiş'in efeleri oyunlarıyla vatandaşlara kurtuluş coşkusunu yaşattı.